俺は、モンキー・ディ・ルフィ。お前らを超えて、海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Hesabın son halini sizlere göstereceğim. Ligde insanlara zorbalık yapacağız düşük ligde. Daha çünkü lig çıkmadım. Kaido'yu yüz yaptım. Fraglarla birlikte. Madalyaları şu an bu şekil. Çok fazla özenmedim. Bunları şu an rastgele craftlayarak yaptım. Hiçbir kaynak harcamadım. Bunu ileride zaten Zoro'ya aktaracağım. Buraya şey lazım. Olinde Oiran Big Mom lazım. Wano Big Mom. O da bende yok. Rakiplerle karşılaştıkça arada bir tane bir tane atıyor. Öyle öyle. üç tane geldiğinde yapacağım. Direkt craft onu şey yapacağım. Transferleyeceğim. Full artı full yapacağız o zaman. Jack'imiz yüz. Queen'imiz yüz. Zoan'ı altı yüz yapmayı planlıyorum. Şu anda support bile açık değil. Char çok taze. Bakın burada yirmi yedi savaş atma hakkım var. Bu savaşı neden atmıyorum? Çünkü tam beyin var birader. Bak altı saat sonra yeni boss battle geliyor. Şimdi boss battle enerjisini normal maçlardan kazanıyorsun. Tamam mı? yirmi yedi tane maç yapma hakkım var. Bir de level atlayacağım bu sıra. dört dört verecek. Boss battle enerjisini fullleyeceğim. Clan boost'u açtığımızda da tak tek de bitireceğim hepsini. Plan bu. Bu arada boost'ta da az kaldı. İlk Zoro'ya bastım. Boss battle'larda çünkü Zoro iş yapıyor. Kaido ee, boss battle'a karşı iyi değil boss battle'da. Zoro'nun skill daha çok vuruyor. Düz vuruşlar falan. Boss battle için tabii yani. Normal lig maçında bu kadar fark etmiyor. Kaido seksen beşti. Zoro seksendi. Kaido tam yetiyordu. Bu yüzden Kaido'yu yükselttim. Zaten sevdiğim bir karakter. Kaido'nun eğitim yerine de normal Kaido var. seksen level onu koydum. Support olarak kasılsın diye. Kaido'da ilk bayrağı alıyorsunuz. Sonra rakip bayrağı ışınlanıp adamı kesip bayrağı alıyorsunuz. Olayı bu. Madalyalar da full artı full. Şu an iyi durumdayız. İki tane düz vuruş yaparsanız en hızlı hareketi oluyor Kaido'nun. Bu arada Kaido oynamak isteyen varsa bende bir tane fazla hesap var. seksen beş Kaido, seksen Onigashima Zoro. Onu uygun fiyata veririm. iki yüz liraya aldım ben, iki yüz beş liraya. Ama o kadar paraya satmam ya, daha ucuza satarım size.
Tarihine de var. Bunu vururken hedef alınamıyorsunuz Kaido'da. Bu yeni X'lerde var şimdi. Bu çok iyi bir özellik. Bu şeyde de var. Big Mom'da da var. Kaido bayağı iyi. Bak şimdi hepsi öldü. Gördün mü? Bu burada hapis olmuş. <laughs> Gerizekalı. Ah be. Tam orada şimdi öldü. Böyle iki kere vura vura ilerleyeceksiniz bunda. Perfect hoca attık. Bayrağı gitsin onlar. Hepsini aynı anda atlayacağım. Şöyle. Kaido bayağı eğlenceli yani. Boryoku no Sekai. Kazandık. Böyle böyle şey kasıyoruz bir de. Takdir ediyorsun ya adamları. Like kasıyorsun. Bir şey yaramıyor ama güzel duruyor. O yüzden seviyorum. Kazandığımız her maç neredeyse M V P oldum. Arada bir iki maç kaçtı baksana. sekiz K skor, on iki kill, dört bayrak. Oh. Adamlar doğduğu gibi ölüyor bak. Skor kasamadılar. B artı olduk. Maçlar bir de Kaido'da çabuk bitiyor. Runner'larda genelde böyle iyi oluyor. Kaido ben karar verdim ki King'den daha iyi. Neden dersen King bazı maplerde iyi değil. Mesela Water, Water seven var ya, şu ördek mördek geçiyor. Orada King kötü. Dar alan. King'i geçirmiyorlar. Ama Kaido mesela fark etmiyor. En arkaya ışınlandığı için. Mesela burada tepeye ışınlanabiliyor. Üst kata, alt kata. Bu sana yaklaşık on saniye falan kazandırıyor. Bu bayağı iyi bir şey aslında. Çünkü baloncuğa biniyorsun. Baloncuk yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. İniyor, bayrağı yürüyorsun.
yirmi bin serisi yapacaktım tam. Son maça geldik. Takımda iki A F K geldi. Savaştım savaştım. Son anda kaybettik bir bayrakla. Bende hem bak Kaido hesabı var bir tane Kaido Zoro. Luffy Defender Kaido, bir de Big Mom var. Bir tane Luffy Zoro Reroll hesabı var. Bunları kelepire verirsem zararım az çok kapanacak, o yüzden hesap arayan varsa yazabilir. Kelepir diyorum da şimdi yani beş lira beklemeyin ha. Abartmayın ha. Yani aldığımdan yüzde kırk indirim falan yaparım yani. Normalde Zoro'nun yedek canı var ama Kaido çoklu saldırı yaptığı için yedek can olanlara da vuruyor. Ragnarok. Ortayı da alırsak. Gerçi yukarıyı şimdi ele geçirecekler de. Neyse atlayalım hemen oraya. Biliyordum buralarda olduğunu. Bak şimdi ona nasıl bir muamele yapacağım izle. Nereye gitti lan? Yine mi görünmez oldu dedim de. Artık bir ölsen. Zoro skill açınca vurmayın ona. Vurursanız Zoro'nun hasarı artıyor. Eğer sersemletmeniz yoksa. Benim sersemletme yok mesela. Eğer hiçbir bayrak yoksa düşmanda hemen atlıyor. Olduğu yere atlıyor. Ragnarok skill'i. Kime vereyim? Sana vereyim Asyalı kardeş. Adamlar direkt oyundan çıkıyor ya beni görünce. Salıyor adam. Onu bir de boost iki yapayım da akacak. Az kaldı. Yarınki boss battle'da gelen şeylerle yaparım.
Normalde iki renk sup yapmak zahmetli ama bana hem yüz level Jack yüz level Queen verdiği için biri kırmızı biri yeşil. Direkt yapıştırdım o yüzden. Ki zaten bir tane runner oynuyorsanız iki renk yapabilirsiniz. Diğer karakterin sup'una ağırlık veriyorsun. Runner'ı çok ağırlık vermiyorsun. Mesela daha çok kırmızı koyacağım ben. Yeşil çok koymama gerek yok. Çünkü runner'lar düşük suplu da iş yapıyor. Önceliği runner olmayan çara verin. Mesela mavi oynuyorsundur. King oynayabilirsin yanında. Sen gene mavi sup yaparsın. Tam bana vururken o. Vurmadı. Ama bak bu da tank ha. Tek atamadık bu sefer. İşte bizim adam kesti. Çok güzel hissettiriyor biliyor musun şu vuruş? Kendim vuruyor gibi hissediyorum. Yani kafama vursa kafam dağılır gibi hissediyorum. Şu Ragnarok skill'i. Gebereceğiz ha. Boost'u bekliyoruz o yüzden. Boost gelecek şimdi. Hemen bayrağı alıp can yeniliyoruz. Tamam. Bilerek bekliyorum bayrağı almasını. Aldığı an vuracağım. Zaman kazandık böylece. Ama beni yere atması kötü oldu. Ne oluyor lan orada? Hasar blokluyorsun bu skill'de. Ama sonunda öldük artık. Boostlar açık olduğu için rakipleri. Sırada Zoro'muz var seksen level. Hiç sorun değil. Bir elde Zoro oynayalım. Toplanın bir araya. Aynı anda bak mesela. Bak bana vurdu, mavi oldum. Kırmızı vurursa mavi oluyorsun. Renk değiştiriyorsun. Sana vuran adama göre. Basık tutarsan buna ikili atıyor. Tek tek vurursan şöyle atıyor.
Hepsine vurabileceğim açıya geçtim. Kazandık. Biz olmasak ama garanti kaybedilirmiş bu maç. Çok kestik adamları. Hadi son bir dans. Son bir maç. Oynamak o kadar zevkli ki şu an hani. yirmi dört maç arda arda da atabilirim de. Dediğim gibi boss battle'ı beklemek mantıklı. Şu an video için sırf. Saat zaten gecenin bir buçuğu, ikiye geliyor. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten boss battle gelmiş olur. Belki boss battle gelmez de yüksek ihtimal boss battle gelecek. Who is bu olacak orada da. Yarın gelecek olan karakter. Belki yanında Kaido Maido. Gerçi yok ya. Who is bu olur. Diğer Tobiroppo'lar olabilir yanında. Nasıl şu an King var, Queen var, Jack var ya. Who is bu da Tobiroppo. Mesela ulti olur. Sallıyorum. İşte Page One olur. Bizim takım bayağı yüksek geldi bu sefer. Onlarda da şu sağdaki Snake Man Luffy yüz level. Snake Man çok işlevsel değil ama hasarı güzel. Hasar anlamında iyi. Pek acımıyorsun, skill atıyorsun abi. Oyalanmaya gerek yok. Bir adamı kesemediniz lan. Havada kestim adamı. Ne oluyor lan? Ona değil ya. Şuna vuracaktım.
S S'e çıkayım, bir gameplay daha gelir. Bunu ben zorbalık videosu olarak atayım. Bu zorbalık çünkü yani başka bir şey değil. S S'te zaten atarım. S S'tekileri de alıyoruz zaten, sıkıntı yok. Şu an çok eğlenceli yani. Bunu bir de göstereyim. Bak, bir tane daha atayım hatta. Çok çabuk bitiyor oğlum. Ama yani anlıyorsunuz yani çarın kapasiteyi. Bir de bu karakter birebiri de çok güçlü. Birebir hiç yapmadık neredeyse de. Teke teki çok güçlü mesela bak. Zoro Big Mom'u kesemiyor. Kaido çok rahat kesiyor Big Mom'u. İyileşme engeli attığı için Big Mom can yenileyemiyor. Kaido yeniliyor ama. Full can oynuyorsun yani. Kaido yine keser mesela, böyle Shanks gibi falan tek atan çarlar kesebilir ama o da garanti değil. Kaido'nun ikinci skill hasar yemesini engellediği için ikiyi bastığın an o rüzgar kesi yatıyor ya. Shanks'tan vururken basarsan Shanks patates. Yani bayağı iyi karakter aslında. Çok fazla counter yok. Akainu olabilir mesela. Akainu güzel olabilir Kaido'ya karşı. Mesela bayrağı atlıyor ya Kaido. O sıra skill iki basar. Ben havadayken yere düşerim, kafama düşer. Lavlar. Falan filan, anladınız işte. Bayrağı aldık hemen. İyileşme engeli olan kişiye karşı can yeniliyoruz vururken, bakın can yenileyeceğim. Düz vuruş olsun, skill olsun fark etmiyor. Bu da zırhından dolayı tek yemiyor. Adamın muslu tam zamanına geldi.
iki versus bir sıkıntı ya. Dermiş. Bayrağı alırsak seriden güzel. Tamam. Maç daha zor bak diğerlerine göre. Çaktırmadan ama. Adamlar anlamıyor bile çoğu zaman ya. Tek yemedi lan hayret. Yine bir bin. Dediğim gibi hesap arayan varsa elimde üç dört tane hesap var. iki yüz liraya aldığım hesaplar. O videolardaki hesaplar işte ya. Açıyorum ya mesela, o hesap kalıyor köşede. Boşa gideceğine en azından sattığımın yarısına satsam diyorum hani. Mesela yüz liradan satsam en azından yüz lira zarar ederim sadece. Merak edenler varsa yorumlara sorabilir. Hepsini anlatırım. İyiler de var. Ortalarda, başlangıçlarda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. S S'e çıkınca ben tekrar atarım Kaido videosu. Şu an bu biraz daha gösterme amaçlı olsun karakteri. Şu an iyi gidiyoruz. İki tane yüz karakter de burada var. Kaido da eğitimde. İyi, iyi, fena değil. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.